Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, Boğaziçi İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Boğaziçi İmar Müdürlüğü ekipleri olarak bütün e, ben, müdür yardımcısı arkadaşlarım, şef, bütün teknik elemanlarımız ve zabıta arkadaşlarımız ve tüm e, yıkıp, yıkım ekip ve ekipmanlarıyla birlikte sahadayız.
Gidiyorsa gider. Bak beş kişi bırak, ben de beş kişi bırakayım burada.
Parselin içerisinde ilgili arkadaşlarımız var. Ancak bakanlıkça koordine ettikleri söyledikleri, koordine ettiklerini söyledikleri yıkımda maalesef ki bize ulaşan koordinasyonla ilgili bir yazı olmadığı gibi aksine bizim ekiplerimizin içeriye girip müdahale etmesi engellenmeye çalışılıyor.
Acı olan ne biliyor musunuz? doksan dört iki bin on sekiz. yirmi dört senedir izlemişler. yirmi dört sene sonra bütün milletin ekranlarda izlediği, sonra da suç örgütü diye e, yargılanan bir e, kişi, e, ismi Adnan Oktar, hapse atılıyor. yirmi dört sene sonra göstermelik bir yıkım yapıyorlar. Sonra burada bir işte malum süreç, bir yabancı kişi geliyor, bir mülkiyet alıyor, izin alıyor ve usulsüz süreçler işliyor. Bir, Büyükşehir Belediyesi zaten tutanakları tutuyor ve <laughs> garip olan zaten yıkım programında olan yere bugün İ B B sokulmuyor ve orada Büyükşehir Belediyesi hiçbir haber vermeden işlem yapma gayretinde. Çünkü Boğaz'ın kıyısında bizim kamulaştırmamıza da engel olacak bir biçimde Boğaz'ın kıyısında, kaldırımda, Üsküdar Meydanı'nın önünde bir alana günübirlik tesis alanı diye yapı yapılması için imar veren bir anlayış kendini ispat etmek için paralıyor. Ee, daha, daha kötüsü biz oraları yıkarken önümüze polisi dizen de bunlar. Bizim polisimizi, üç otobüs polisimizi orada önümüze dizen de bunlar. Şimdi bunlar kendilerini aklamaya çalışıyorlar. Ama kötü olan ne biliyor musunuz? Gene millete dönük bir aklama değil. Bir kişinin gözünde parlama aklaması bu. Bu şehrin muhafızı belli. Bu şehrin muhafızı olan insanlar belli. Muhafızlığımız büyük bir muhafızlığıdır. Bugün İstanbul muhafızlığıdır. Yarın Türkiye muhafızlığıdır. Bu konuda çok başarılı ve iyi bir ekibe, iyi bir anlayışa sahibiz. Arkamızda da on milyonlarca vatandaşımız var.